Kadir kıymet bilir Müslüman kişi, Yaşatır Kadiri Hak her gecesi. Hakka ibadettir ne yapsa işi, Yoktur tek kederi Hak her gecesi. Yaşatan Allah'tır rızkını veren, Ediyorsa sabır hakkını veren, Yalnız o gece mi yükünü veren, Beklemez haberi Hak her gecesi. Hakkı kim kandırır bilmez mi niyet? Dememiş o günü yoktur tek ayet. İçten kulluk diler bulsun afiyet, Arar da zaferi Hak her gecesi. Bin aydan hayırlı Kadir Gecesi, Lakin affeden Hak sır penceresi. Hazıra konma dur sabır hecesi, Kaplar da bir ömrü Hak her gecesi.